Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 5. gecede kaldık. Geçemiyoruz 5. geceyi. Aga geçelim yani. Çok geçmek istiyorum. Aga.
Hey, good job, nice five. Hey,
Hep önüme çıkan mı geliyor?
okay?
Hep çıkan geliyor, maskeye basıyorum olmuyor. Bu arada yine Foxy. Foxy ama yeter ha. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Oo, bunu da gelmiş. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Full bak, hemen full basacağım. Saat 1 oldu ya. Aga yapacağım şey çok kolay yani, karakterler girince şöyle müzik kutusuna yapalım. Karakterler gelince maskeyi kapatacağım. Foxy gelince 1 2 3 4 5 diye ekrana basacağım. Sonra şuraya bir şeyler gelince şu aç ışık tuttuğum yere, oralara yapacağız. Kolay ya. Çok kolay olması. Bu arada ben bunu jumpscare'ı yemiyorum. Sıkıyorum ya. Mangle geldi ya. Mangle nasıl yönetebilirim gitti. Bir işte. Aha. Gir lan içeri. Git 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 git. Fox atlayacak. Git. Bir Freddy geldi bu arada. Ana! Yaptık mı yaptık mı? Lütfen yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptık. Yapmışız. Çok güzel. Oo, bu arada Toy Freddy.
Kim geldi ya? Yok, birisi gitmiş. Yaptık bence, yaptık. Yaptım. Şu anlık bence gayet güzel gidiyoruz. Nazar değmez inşallah. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Yaptım. 1 2 3 4 5. Saat 3. Foxy atlayabilir bu arada. Aa, yap, yedik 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 yedik. Yemesek de bence Foxy'den yedik yani. Bir kişi gitmiş Foxy. Git ya. Gitti. Çok güzel gidiyoruz. Hayır, flashlight. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Yaptım bunu da. Çok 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 güzel gidiyoruz. Nazar değmez inşallah. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Yaptık bu. Allah'ım şu an yani çok güzel gidiyoruz. 1 2 3 4 5. 1 2 3. Hayır. Yedim. Yemeyelim. Lütfen. Bak emek emek. Allah'ım. Bismillah. Yemedik değil mi? Yemedik değil mi? Yememişiz. Çok güzel bir gün. Yes, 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 yes. Saat 4 4. Benim bir şey mesela.
Hayır. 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 Lütfen. Lütfen yapmış olalım. Yapmışız. Saat 5 oldu. Lütfen. 5 oldu saat. Gitti. Yes. Allah'ım, ölmek istemiyorum bu arada. Bonnie girdi. Bu arada Mangle geldi. Gitti. Yes! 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 Sonunda! Bitti. Oh. Oh. Bitti. 100 dolar 50 sent. Bitti. Oh. Bitti. Bitti bitti. Anne. Oyunu bitirdim.
Nasıl yani?
Bitti. Hayır. Bir de 6. gecesi var şimdi bunun yani. Arkadaşlar neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar yeter. O bitir yok, daha bitmemiş. Bir gece daha var. Evet, bir gece daha var. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.